Herkese selam arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz ve e, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir dakika. Heh, işte gördüğünüz gibi on üç bin kupa oldum arkadaşlar. En son on üç bin yok on iki bin yedi yüzdüm ve sizler için kastım kastım on üç bin dört yüz on ikiye kadar geldim. Ee, şöyle en çok kupadan görebilirsiniz. Bakın burayı yirmi iki yaptım. Sezonda düştü o. Hepsi sezondan düştü. Ama ben geri kasmaya çalıştım ama kasamadım. Öyle işte. <laughs> Şöyle bak. Neyse. Hemen bir e, Galaxy arenası. Şurada bir Frank'le bir maç atalım arkadaşlar. dört on üç bin beş yüz olmaya çalışacağım. Bir de bu Frank yirmi yapacağım arkadaşlar. on dokuza kaldı garibim. Hmm. Git lan. Ay. Yalnız bizim adam niye dalıyor öyle abi? Salak ya. Çat bir koydum kafasına. Tamam, duvarı kırdık abi, çok iyisin. Bir tane vuracağım sana şöyle. Hop. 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 Öldük. At be gol. Helalsin be. Adamsın Lucky. Neyse, ultim var. Çok büyük bir avantaj. Onun da ultisi var. Onun, onun için de çok büyük bir avantaj. Ama benim için daha çok avantaj. <gasps> Aga. Abi ben gittiğini görmedim Mortis'in. Şimdi aynı taktiği deneyecek. O yüzden ben de ona izin vermeyeceğim. Ama Rosa çok sıkıntı abi ya. Ağır siklet karakter çok sıkıntı. Çut. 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 Helalsin be bir köpek. Adamsınız. Hiç oynayamadım ben ama bizim adamlar oynadı. <laughs> Gerçekten ben oynayamadım. Bizim adamlar oynadı. <laughs> Saldırısı. Karanlık geçit. Yok ya. Katmanlı kek. Oynayacağım abi. Katmanlı kek. Bu arada arkadaşlar ee, videolarım güzel mi? Ne diyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz yani? Tamam. Oh. Hadi bakalım. Gelin lan. Gelin lan. Alayınız kim oğlum? Alayınız kim lan? Oğlum kaç lan, ölün ölün. Ölecek bak şimdi, izleyin. Ben şu öldüreceğim onu, çok sinirime gitti ha. Şişe demiş. Of, çok kötü vurdular bana. Ciğerime ciğerime. Ciğerime ciğerime vurdular adamlar ya. Kızdım lan size. Gelin lan. Alayınız kime lan? Alayınız kime lan? Cum. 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 Hop. Cum. Aa, Jack dibimden gitti. Abi görmedim. Jack dibimden dedim. Dibimden gitti, ben görmedim. Abi ben nasıl bir körüm ya. Hop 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 hop. Alayınız kim oğlum? Alayınız kime?